Herkese merhabalar. Bugün sizlerle kısa film senaryosu yazımı eğitimimizin en önemli bölümüne geldik. Senaryo nedir ve kısa film senaryosu nasıl yazılır? Her bölümde yaptığımız gibi aşamalarımızı tekrar edelim. İlk olarak ne yapıyorduk? Spot cümle yazıyorduk. Zorunlu muydu? Değildi. Daha sonrasında ise bizim en önemli aşamalarımızdan biri olan sinopsis geliyordu. Sinopsiste ne yapıyorduk? Kısaca bizim filmimizin senaryosunu, fikrini açıklıyorduk. Sinopsisten sonra ise hangi aşamamız geliyordu? Tabii ki tretman. Tretmanda ne yapıyorduk? Senaryo öncesinde senaryoda yazacağımız hikayenin, metnin tamamını diyaloglar olmadan bir hikaye formatında ortaya koyuyorduk. Şimdi gelelim senaryoya. Kısaca senaryodan bahsedecek olursak bizim filmimizin diyaloglarıyla, betimlemeleriyle, karakterlerin davranışlarıyla, karakterlerin kendileriyle her şeyini içeren metin senaryo oluyor. Senaryo herkes için önemli. Neden? Yönetmen eğer ki kendisi yazmadıysa neyi nasıl çekeceğini planlaması, hayal etmesi, gerçekleştirmesi için senaryoya ihtiyacı var. Eğer kendisi yazdıysa da yine aynı şekilde senaryoya ihtiyaç var. Neden? Çünkü senaryo aynı zamanda oyunculara da lazım, oyuncular dışındaki set ekibine de lazım. Herkesin direkt olarak bakacağı, uygulayacağı, bizzat özümsemesi gereken metin senaryo, filmin bel kemiği. Senaryoyu kısa filmde nasıl inceleyeceğiz? Öncelikle senaryo iki formattan oluşmaktadır. Birisi Amerikan tipi, birisi ise Fransız tipi. Amerikan tipi üzerinden biz anlatıyoruz, gidiyoruz, işliyoruz. Fransız tipi genellikle Amerikan tipi kadar tercih edilmese de kullananlar yine var. Bunun detaylarını ilk giriş bölümünde açıklamıştık. Oradan ulaşabilirsiniz. Amerikan tipi üzerinden ve aynı zamanda geleneksel anlatı üzerinden biz senaryo yazımını işliyoruz, işlemeye devam edeceğiz. Peki geleneksel anlatı dışında ne var? Geleneksel anlatıyla diğer anlatıların farkı ne? Geleneksel anlatı dışında çağdaş anlatı ve postmodern anlatı yer alıyor. Bunlar geleneksel anlatı, yani sinemanın asıl doğuşundan sonra ortaya çıkan anlatılar. Geleneksel anlatı bizim bildiğimiz giriş gelişme sonuç formüllerini uygulayan, sonunda seyirciye açık kapı bırakmayıp sonucunda her şeyin açıklamasını yapan, belirli formüllere uyan senaryolar geleneksel anlatı tipindeki senaryolardır. Çağdaş tipteki senaryolar ise seyircide hoşlanma güdüsü yaratmaya çalışmayan, tam tersine seyircinin bunun bir film olduğunun farkına varmasını sağlayan, belirli bir sona veya başlangıca sahip olmak zorunda olmayan, yani şöyle anlatabiliriz bunu, belirli bir olay örgüsü olmasına gerek duymayan, karışık gidebilir, başı sonu ayrı olabilir, başı veya sonu olmayabilir, sadece bir durum öyküsü olabilir.
Bunlara biz çağdaş tipte senaryolar diyoruz. Postmodern ise çağdaş tipe biraz daha benzese de küçük farklara sahip. Biz ise eğitimimize geleneksel anlatı üzerinden devam ediyoruz ki çoğu kişi öncelikle geleneksel anlatıdan başlamalı. Neden? Geleneksel olanı öğrenmeden direkt olarak çağdaş olana, farklı olana, var olanın dışına çıkmış olana yönelmek doğru kabul edilmiyor genellikle. Yine tabii ki size kalmış bir şey. Şimdi normalde bir filmin senaryosu, uzun metrajın senaryosu en az 80-90 sayfadan başlıyor. Bunun tabii daha az olanlar var, daha fazlası olanlar var. Şimdi senaryo 80-90 sayfa ama bakıyoruz film 120 dakika veya 80-90 sayfa ama film 70 dakika. Bu çok değişken bir durum. Ben önceki bölümlerde de size söylediğim gibi bir sayfa bir dakikadır kuralı ne kadar söylense de birebir doğrudur demiyorum. Kendim de tamamen doğru kabul edemiyorum. Çünkü ben de bir sayfanın bir dakika olduğuna kendi senaryolarımda pek şahit olmadım. Ama böyle bir görüş var, böyle bir kabul edilmiş bir durum var. Uzun metrajda böyleyken kısa metrajda film senaryoları maksimum 20-30 sayfaya kadar çıkıp 3-5 sayfaya kadar da inebiliyor. Tamamen bu filminizin uzunluğuna bağlı bir şey. Peki kısa filmde senaryo nasıl yazılır? Dikkat etmemiz gereken noktalar nelerdir? Öncelikle geleneksel anlatıda bizim giriş, gelişme ve sonuç bölümlerimiz oluyor demiştik. Ki gördüğümüz kısa filmlerin çoğunda da bu açıkçası olmayabiliyor. Yani bu yine dediğim gibi tamamen sizin hikayenize ve yazmak istediğiniz senaryoya bağlı bir durum. Kısa filmde çok geleneksel anlatımı, çağdaş anlatımı diye ayrımı kararlaştıramıyoruz. Ancak yine dediğim gibi ben burada geleneksel anlatıyı baz alarak açıklıyorum. Filminizin karakterlerini kafanızda oluşturmanız lazım. Senaryoya karakterlerin önemli olan özelliklerini katmanız gerekiyor. Yani şimdi nasıl diyelim? Senaryoda işte 28 yaşındadır, şu kadar kilodur, şu kadar göbeklidir, şu boydadır vesaire bunları yazıyorsanız sizin hikayenize bir öneme sahip olması gerekiyor. Eğer ki bu yazdığınız fiziksel veya kişisel özellikler, karakterin fiziksel veya kişisel özellikleri hikayenize, senaryonuza bir katkıda bulunmuyorsa bunları belirtmemeniz gerekiyor. Senaryoda bunların olmaması gerekiyor. Ayrıca cast seçimi için bunu istiyorsanız karakter analizi dediğimiz kısımda bunları belirtebilirsiniz. Bu da senaryodan ayrı bir döküman. Senaryoda tamamen işte sinirli bir yapıya sahiptir, 25 yaşındadır. Bu 25 yaş genç olmasını gösteriyor. Genç olmasının senaryoda bir nedeni var. Genç olmalı. Hani elzem olan özellikleri belirtmeniz gerekiyor. Dikkat etmemiz gereken bir diğer husus ise Senaryoda teknik kamera açılarına, detaylarına yer vermemek. Bunu önceden de söylemiştik diğer bölümlerde. Tekrar edelim. Neden? Çekim senaryosu tamamen ayrı bir aşama. Çekim senaryosu sadece yönetmenle görüntü yönetmenin incelediği bir senaryo ve bu çekim senaryosunda bu kamera açıları, fade in'ler, fade out'lar tamamen ayrıntılı olarak yazılıyor. Ancak normal senaryoyu oyuncular okuyacak, set çalışanları okuyacak, sanat yönetmenidir, asistanlar, cast seçim ekibi vesaire. Onların bu detayları görmelerine gerek yok. Görmemeleri gerekiyor, kafalarını karıştırabilir. Bunlar haricinde ise eğer ki siz yönetmen değilseniz, sadece senaristseniz yönetmenin karar vereceği şeyleri senaryoya dökmüş oluyorsunuz. O yüzden bunu yapmanız doğru olmuyor. Önemli olan sizin en düzgün bir şekilde senaryoyu yazmanız, bitirmeniz. Daha sonrasında bu senaryo üzerinde görüntü yönetmeniyle birlikte veya sadece yönetmen olarak çekim açılarına, ölçeklerine yer verebilirsiniz. Uygun olan, doğru olan, tercih edilmesi gereken bunların senaryo kısmında yazılmaması. Yazdığınız her şey net ve sade olması gerekiyor. Nasıl? Örneğin burada edebi betimlemelere asla girmemeniz gerekiyor. Çünkü önemli olan seyirciye, izleyiciye göstereceğiniz, kamerada çekebileceğiniz şeyler. İşte Ahmet ona kızdığını düşünüyordu. Nasıl düşünüyordu? Biz onu görecek miyiz? Görebilme şansımız var mı? Hayır. Yani eğer ki siz bir flashback'le veya bir resimle, fotoğrafla bir şeyle göstermeyecekseniz bunun senaryoda yer almaması gerekiyor. Senaryoda tamamıyla sizin beyaz perdede yansıtabileceğiniz unsurların yer alması gerekiyor. Ahmet sinirli bir şekilde ona cevap verdi. Bunu belirtebiliriz. Sinir bir duygu. O duyguyu oyuncu yansıtabilir. Ama Ahmet içinden ona karşı sövüyordu gibi bir şey söyleyemezsiniz. Veya Ahmet içten içe onu çok seviyordu. Biz bunu görecek miyiz? Gördük mü? Hayır. Veya evet. Dediğim gibi senaryoyu yazarken tamamıyla neyi yansıtabileceğinize, neyi yansıtamayacağınıza bakarak yazmanız gerekiyor. Senaryodaki her şeyin yansıtılabilir olması gerekiyor. Edebi yönden bahsettik. Senaryonun bir roman veya hikaye gibi edebi unsurlara sahip olmaması gerekiyor. Daha düz ve daha sade ifade biçimleriyle geniş zaman kipinde yazılması gerekiyor. Örneğin Ahmet odaya girer. Eliyle kapıya uzanır. Kapıyı sıkıca kapatır. Daha sonrasında kanepeye oturur. Sessizce ortalığa bakınır. Yapar, eder, yapar, eder, alır, bırakır, satar. Tamamen bu şekilde anlatmanız gerekiyor. Ahmet sıkıntılı düşüncelerinden bunalmış bir şekilde yatağa kendini yavaşça bıraktı. Ve o sırada gözlerindeki vesaire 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 bu tarz bir şeyin örnek verdim.
Senaryoda olmaması gerekiyor. Başta da söylediğimiz gibi senaryonuz giriş, gelişme, sonuç bölümünden oluşabilir. Yani başta karakteri tanırız, bir olayın içine girer, bu olayla yüzleşir, daha sonrasında sonuca varır. Veyahut çağdaş anlatıdaki dediğimiz gibi bir anda olayların içinde başlar ve bir sonuca varmaz. Belki sadece o olayları görürüz, görürüz ve film biter. Bu tamamen senaryonuza, yönetmen olarak sizin yapmak istediğinize veyahut senarist olarak yapmak istediğiniz filme bağlı bir durum. Şöyle bir önerim olacak. Bu tabii ki bir kural değil, teknik bir kural da değil ama kısa film senaryosu yazımında önemli olduğunu düşündüğüm bir nokta. Benim şimdiye kadar 3 senedir uyguladığım bir şey. Senaryonuzu yazarken elinizdeki imkanları kullanabileceklerinizi, yapabileceklerinizi ve yapamayacaklarınızı göz önünde bulundurmaya bakın. Yani bir fikir aklınıza geldiyse onu ne kadar gerçekleştirebileceğinizi düşünerek senaryoyu şekillendirmeniz bence büyük önem arz ediyor. Çünkü ileride çok zorlayıcı bir senaryo yazıp bunu elinizdeki küçük imkanlarla istediğiniz gibi filme dökemezseniz hayal kırıklığına uğrayabilirsiniz. Ancak siz bir şeylerin farkında olarak hikayeyi şekillendirirseniz, işte ne bileyim uzay gemisi yerine tamamen küçük bir kapsül düşünebilirsiniz. Neden? İşte ben dersiniz ki bunlardan bunlardan bunu inşa edebilirim. Küçük bir şey, ortam yaratabilirim gibi. Veyahut işte kocaman bir AVM yerine başka bir mekan düşünebilirsiniz. Neden? AVM'de çekim yapmanıza izin verilmeyecek? Mesela. Daha sonrasında sorunlar yaşayıp senaryoyu o sorunlara göre şekillendirmekle uğraşıp daha çok prodüksiyon kısmında kendinizi yormanız yerine öncesinde senaryoyu şekillendirirken bütün ihtimalleri düşünmeniz daha uygun olacaktır diye düşünüyorum. En azından sizin yararınıza olacaktır. Bu birazcık şöyle bir durum. Ne yazık ki kısa film yönetmeni, senaristi ve işte yapımcısı olarak eğer ki bir destek bulamıyorsanız sizin hayal gücünüzü veya senaryonuzu kısıtlayıcı bir durum haline gelebiliyor. Bu da ne yazık ki kaçınılmaz bir durum haline geliyor. Elinizden geldiğince mekanları betimlemeye çalışın, olayları betimlemeye çalışın. Ancak yine dediğim gibi aynı karakter özelliklerinde olduğu gibi mekanın önemli olan kısımlarını betimleyin. Yani filmde o odanın yeşil olması önemliyse yeşil olduğundan bahsedin. Ama eğer önemli değilse bundan bahsetmenize gerek yok. Çünkü bu biraz da yine prodüksiyonu etkileyen bir durum. Eğer ki siz Mekan konusunda biraz daha esnek davranıyorsanız, hikayenizde önemi yoksa prodüksiyon öncesi de mekan ayarlanırken ona göre daha rahat davranılır, daha kolay bir yer bulunabilir. Ama siz diyorsanız ki illa AVM olmak zorunda veya illa yeşil bir oda olmak zorunda, ya AVM'den izin almak için çokça uğraşacaksınız veyahut yeşil bir oda bulacaksanız, bulamazsanız da yeşile boyayacaksınız. Bunların hepsi size yeniden masraf ve vakit olarak dönecek. Şöyle bir durum da var. Yine tamamen size kalmış bir şey tabii ki bu. Siz senaryoyu ya baştan sona tamamen bitirip ard arda revizeler alarak üstünden geçerek düzenleyip son haline getirebilirsiniz. Veya senaryoyu tamamen bitirmeden sürekli en mükemmel halini düşüne düşüne o şekilde parça parça gidip bitirebilirsiniz. Yani işte o sahneyi en iyi haline getirene kadar sadece o sahne üzerinde çalışabilirsiniz. Ya da başta dediğim gibi siz baştan sona kafanızdaki hikayeyi dökersiniz, senaryo haline getirirsiniz. Daha sonrasında parça parça bunları yeniden yeniden revize edip düzenleyip son haline, sizin içinize tam olarak sinen haline getirebilirsiniz. Burada genellikle önerilen şudur: baştan sona ilk düşündüğünüzü döküp daha sonrasında üstünden birkaç kere geçmeniz. Çünkü eğer ki baştan sona dökmeden siz sürekli sürekli uğraşmaya başlarsanız sahneler üzerinde, bu durum birazcık sizin yazım hevesinizi etkileyebilir. Sonunu getiremeyebilirsiniz. Böyle de bir ihtimal olduğu söyleniyor olabilir. Bunlar dışında ise en büyük dikkat edilmesi gereken noktalardan birisi, baştan sona kafanızda belli olmayan hikayenin senaryosunu yazmaya başlamayın. Yani en azından gelişme kısmı tam olarak belli olmasa da başı ve sonu net olsun kafanızda. Hani gelişme kısmı yazım aşamasında biraz daha gelişebilir ama başı ve sonu olmayıp sona kadar gelip sonunu ne yapacağım ben diye düşünmekten ziyade genel hani kısa bir hikayeymiş gibi aklınızda kurun. Daha sonrasında senaryo yazdıkça zaten o sırada gelişecektir. Ama hiç kafanızda başı yok, bunun şöyle bir fikri var sadece aklımda deyip senaryoya başlamanız sağlıklı değil. Zaten öncesinde sinopsis ve tretmanda siz çoğunlukla başını sonunu kurmuş oluyorsunuz. Ama hiçbir de sinopsis tretman yazmadan ben senaryoya gireyim, hadi şöyle bir fikrim var yazmaya başlıyorum demeniz pek doğru değil, sağlıklı değil. Şimdi biraz yeniden işin teknik boyutuna dönecek olursak, senaryo yazımının elbette ki teknik kuralları var. Bunlar nelerdir? Amerikan tipinden bahsedeceğiz. Amerikan tipinde sahne başlığı atılır, altına aksiyon, diyalog, aksiyon, diyalog yazılır. Sahne başlığı atılır, aksiyon, diyalog, aksiyon, diyalog diye gider. Sahne başlığı nedir? Bir, iç, Ahmet'in odası, gece veya gündüz. Bir, işte iki, dış, sokak ya da Ahmet'in sokağı, gece veya gündüz. Gündüz yerine direkt gün diye de yazılabiliyor.
Akşam, öğle, ikindi gibi zaman ayrımları olmuyor normalde. Yazan var mıdır? Yine vardır büyük ihtimalle. Ama gün veya gece diye belirtilir. Akşam mı ya da gündüz mü olduğu. Daha sonrasında ise aksiyon cümlesiyle başlar. Şöyle bir kural var yine uyulması gerekilen. Sahne başlığından sonra diyalog gelmez. Öncelikle bir aksiyonun gelmesi gerekiyor. Siz diyalogla başlatmayı düşünüyorsanız bile şey yazabilirsiniz işte. Leyla sinirlenerek şunu söyler. Tamamen onun gereğini yerine getirmek için. Bunlar dışında sesleri de diyalog gibi belirtmeniz gerekiyor. Mesela örneğin mekanda bir müzik çalıyor. İşte şu mekanda müzik çalmaktadır dediniz. Müzik yazıp sanki bir insan adıymış gibi diyalog başlığı atıp altına da hangi müziğin çalmasını düşündüğünüzü veya ne tarz bir müzik olduğunu belirtmeniz doğru olacaktır. Veyahut aynı şekilde içeriden sesler gelmekteydi. Sesler nasıl sesler? Tak tuk, çık çuk vesaire. Ya buna çok dikkat eden yok ama bu da yine söylenen kurallardan birisi. Dikkat edilmesi gerektiği söylenen. Dış ses yine aynı şekilde dış ses olarak belirtilip diyalog şeklinde yazılabilir, yazılmalıdır. Karakterin sinirli mi, yorgun mu, nasıl diyalogları seslendirdiğini ise belirtmek istiyorsanız ya aksiyonda belirtirsiniz. Az önce dediğim gibi Ahmet yorgun ve üzgün bir şekilde cevap verir dedikten sonra Ahmet'in diyaloğu gelir. Veyahut bunları aksiyonun içine koymak yerine isim altına parantez içinde yazarak daha sonra diyaloğu getirebilirsiniz. Örneğin Ahmet altına parantez içinde sinirli ve yorgun bir şekilde altına diyalog. Sen bana bunu nasıl yaparsın gibi. Senaryonuzu yazarken senaryo yazım programlarından yararlanabilirsiniz. Bu çoğu kişinin sektörde yaptığı bir şeydir. Çünkü program hem sizin hızlıca yazmanızı sağlar, kısa yollara sahiptir. Hemen sahne başlığı, aksiyon başlığı, diyalog başlığı atmanıza yardımcı olur. Hem de firmaların, prodüksiyon şirketlerinin sektördeki kabul gören kurallara uyulmuş olarak ellerine teslim etmenizi sağlar. İlk sayfa başlık, aşağıda senaristin bilgileri, daha sonrasında sahne 1 ile başlıyor. Diyaloglar, sahne diyaloglar, aksiyon. Siz onların istediği fontta aynı zamanda yazmış oluyorsunuz. Eğer ki bununla uğraşamam diyorsanız, ben yine Word'de yazarım diyorsanız, Word'de aynı formatı, yazı biçimini, font büyüklüğünü, fontu kullanmanız gerekiyor. Bunlar cidden dikkat edilmesi gereken unsurlar. Gidip de Word'de istediğiniz formatta, işte ne fontta, Arial Black'te ya da Times New Roman'da senaryo yazamazsınız. Senaryo hakkında kısaca söyleyeceklerim bu kadar. Umarım yeterli olmuştur. Aklınıza takılan kısımlar olursa veyahut şurasını ben şöyle biliyorum dediğiniz herhangi bir yine kısım olursa lütfen aşağıdaki iletişim adreslerinden bana ulaşmayı veyahut yorumlarda belirtmeyi ihmal etmeyin.
Umarım yararlı olmuştur. Sizler de projelerinizi gerçekleştirmeye başlamışsınızdır veya başlarsınız. Örnek kısa film senaryosu görmek istediğiniz takdirde yine benimle iletişime geçebilirsiniz. Bir dahaki videomuzda kısaca çekim senaryosundan bahsedip size senaryo yazımında kitap önerilerinde bulunarak kısa film senaryosu eğitimimizi sonlandıracağım. Lütfen destek olmayı unutmayın. Herkes kendine çok iyi baksın. Görüşmek üzere.